Az kaldı çocuklar. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya Rabbi, verdiğin nimetlere şükürler olsun. Aziz vatanımızda, bayrağımızın altında, huzur içerisinde ailecek iftar sofralarına bizleri ulaştırdığın için sana binlerce kez hamd ediyoruz. Allah kabul etsin. Amin. Hmm, hayatım.
Anne, kola alabilir miyim?
Tabii.
Yenge bana da bana da.
Tamam yengem.
Yavrum, bırakın şu gazlı mazotlu içecekleri. Adana'nın karpuzu çıktı. Ya Allah.
Servisim geldi.
Oo, al ver, ver. Ver bakalım şu tabağını yavrum. Ver. Hmm. Bırakın gazlı mazotlu içecekleri. Adana'nın karpuzu her şeye değer.